Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş oynayacağız. Arkadaşlar e, bu ilk oynayışım değil. Bayağı oynadım. O zaman şimdi çekelim. Şimdi arkadaşlar sürpriz bir araba var. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi arkadaşlar haritayı açtık. Buradan hmm, nereye gitsek? Yarışalım arkadaşlar ama dur. Şurada birisi araba arabası arabasına yarışıyordu. Bekle. Şurada bir yerde, neredeydi o? Arabasına yarışan biri vardı ama şimdi yok nedense. O zaman biz şu yakınımızdaki yarışa gidelim. <laughs> Oh, vuruyorum. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arabamız hızlı arkadaşlar. Fren de süper. Oh. Çarpıyorduk. Şimdi arkadaşlar şuradan döneceğiz. Yanlış şerite girdim. Tamam. Şimdi direkt basalım. Biraz vurduk, biraz vurduk, olsun. Olsun, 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 olsun. <laughs> Aha. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Yo, you wanna make some money? Get a car that's big enough and be our driver. On your knees and stay down till we're gone. We need transport fast.
Arkadaşlar. Bunlara mı vuracağım? Ay! Bana vuruyor. Tamamdır arkadaşlar.
Thank you for dealing.
Aa. <laughs> Ne oluyor oğlum Allah? <laughs> Adama çarptım. Adama çarptım, görevden atıldım ya. <laughs> Böyle bir şey. Neyse biz sabah olmadan hemen gitmem lazım. <gasps> Dur dur, dört saat. beş olursa biter yarış ha. Çünkü beş olunca sabah olmuş sayılmıyor. Bas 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 hadi. Bu arada arabanın ismi Jester arkadaşlar. Jester. Hadi of, son anda geldim herhalde. Tamam, başlayalım hemen. Of, Dinka. Dinka Jester arkadaşlar.
Evet. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Ben diyorsanız bir yazın yorumlara. Onlar diyorsanız beş yazın. Ben kazanacağım için herkes bir yazacak. Bir yazacak kesin. Neyse şuradan. Uuu, yavaş yavaşla. Ama araba çok hızlı yani, baksana. Vurma lan. Oy. Bu arada arkadaşlar PlayStation'dan ol- olduğundan biraz zor yani. Ama alıştığım için yani. Bir de joystickle oynanıyor arkadaşlar. O da var. Onun da zorluğu var. Ama alıştığım için arkadaşlar oynayabiliyorum. Hayır, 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 çok büyük hata yaptım. Oyu. Çüş. Çüş, çüş. Bas, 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 bas. Çık, çık, çık. Çık, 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 çık. Al salak. Takla attım. Whee! Tur iki, vay, iki tur varmış. Bu arada sabah ha, sabah. Normalde akşam olur, biz sabah yarışıyoruz. Baksana beş buçuk olmuş saat. G T A'da çok hızlı hemen geçiyor arkadaşlar ya. Hayır, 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 hayır. Oh tamam. Bas, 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 bas. Hadi, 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 hadi. Önüne geçtim. Ne dediğini anlamıyorum arkadaşlar. Ne dediğini. Ya bir küçücük şeye çarptım ya. Küçücük. Niye öyle oldu? Neyse geliyorlar. Dön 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 dön. Hayır çok büyük ama iki üç. Arkadaşlar basıyoruz. Sabah gerçekten hiç kimse yok ha. Trafik olurdu normalde yarışta. Çek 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 çek. Çek çek çek. Bas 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 bas. Hayır. Uhuhu. Oh. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok. Lan nereye girdik? Arkadaşlar ya bir yazmayın tamam mı? <laughs> Arkadaşlar yapamadık ya. Aa. Aa şeyi alamamışım ben de neye bitmiyor diyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi ee, ne alalım? Şunu al da bitir. Arkadaşlar özür dilerim. beş yazmayın. Arkadaşlar bugün yani yapamadım niyeyse. Şimdi yani kötü yaptık.
Altıncı sıra. Olsun arkadaşlar, olsun olsun. Tekrar denemeyeceğim. Şimdi de McLaren alacağız arkadaşlar. McLaren'la yarışacağız. Yarışmayacağız daha doğrusu. Çünkü yarışacak yer yok. Baksana hepsi bitmiş. Aa, arkamızdaymış zaten. Arkadaşlar ben arabaları buradan alıyorum. Çünkü yani McLaren bulunmuyor arkadaşlar. O modla yükleyebiliyorsunuz. McLaren sadece garajda T yirmi olarak adlandırılıyor. Taksi çekil. Dur, nereye durdurayım? Hatta bunu da sokayım direkt. Çünkü güzel araba. Bayağı hasar gördü ama. Evet arkadaşlar, şimdi şeye girdik. Garaja girdik. İsmini unuttum. Uy. Özel ara-, araç seç diyorum. Ve arkadaşlar buradan T yirmi gördüğünüz gibi T yirmiyi seçtik. Evet. T yirmi. Yani McLaren. Tamam, arabanın sesi falan güzel. Şimdi direkt modifiye diye gidip modifiye edeceğiz bunu.